Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'nin Milli Parkları. Yozgat Çamlığı Milli Parkı Türkiye'nin ilk milli parkıdır. Uludağ Milli Parkı Bursa'da bulunur. Kuş Cenneti Milli Parkı Balıkesir'de bulunur. Karagöl Sahra Milli Parkı Artvin'de bulunur. Yedigöller Milli Parkı Bolu'da bulunur. Heyelan Set Gölü'ne örnektir. Spil Dağı Milli Parkı Manisa'da bulunur. Kızıldağ Milli Parkı Isparta'da bulunur. Gülük Dağı Milli Parkı Antalya'da bulunur. Boğazköy Alacahöyük Milli Parkı Çorum'da bulunur. Karatepe Aslantaş Milli Parkı ise Osmaniye'de bulunur. Soğuksu Milli Parkı Ankara'da bulunur. Beydağları Sahil Milli Parkı ise Antalya'da bulunur. Munzur Vadisi Milli Parkı Tunceli'de bulunur. Kovadağ Gölü Milli Parkı Isparta'da bulunur. Köprülü Kanyon Milli Parkı Antalya'da bulunur. Sultan Sazlığı Milli Parkı Kayseri'de bulunur. Yumurtalık Lagünü Milli Parkı Adana'da bulunur. Küre Dağları Milli Parkı Kastamonu Bartın illeri arasında yer alır. Hatilla Vadisi Milli Parkı Artvin'de bulunur. Altındere Vadisi Milli Parkı Trabzon'da bulunur. Altınbeşik Mağarası Milli Parkı yine Antalya'da bulunur. Saklıkent Milli Parkı Antalya Muğla illeri arasında yer alır. Aladağlar Milli Parkı Niğde, Kayseri, Adana illeri arasında yer alır. Beyşehir Gölü Milli Parkı Konya'da bulunur. Sakarya Meydan Muharebesi Milli Parkı Ankara'da bulunur.
Nene Hatun Milli Parkı Erzurum'da bulunur. Ağrı Dağı Milli Parkı Ağrı, Iğdır illeri arasında yer alır. Türkiye'nin en büyük dağıdır. Dilek Yarımadası Milli Parkı Aydın'da bulunur. Honaz Dağı Milli Parkı Denizli'de bulunur. Spil Dağları Milli Parkı Manisa'da bulunur. Marmaris Milli Parkı Muğla'da bulunur. İstiklal Yolu Milli Parkı İnebolu sahilinden başlayıp Kastamonu ve Çankırı üzerinden Ankara'ya uzanan Türk Kurtuluş Savaşı boyunca İnebolu'ya deniz yoluyla gelen cephanenin kağnılarla cephaneye ulaştırılmasında kullanılmış olan üç yüz kırk dört kilometrelik yoldur. Altındere Vadisi Milli Parkı Trabzon'da bulunur. Cilo ve Sat Dağları Hakkari'de bulunur. Türkiye'nin son milli parkıdır. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.